Evde toz şeker yok diye pekmez kullandım. Yeni gelin gibi hissediyorum. Alçak falan. Sinirlensin diye uğraşıyorum birazcık. Kızsın yani o manada. Sol elim. Birini mi döveceğim acaba? Anne makarnası diye bir gerçek var bu arada. Bayağı cool içtim değil mi? Komik bir annesin gerçekten. Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ne çekiyorum biliyor musunuz? Bir gün boyunca ne yedim annem varken annem yokken. Nasıl içerik? Daha önce hiç izlemedin değil mi? Çalarsınız bunu da. Ah, siz çalın diye üretiyoruz ayol. <laughs> Ama kapağıma kadar aynı çalmayın. Ayıptır. Neyse. Şimdi hazırsan pankek yapıyoruz. Tarifi nereden mi alıyoruz? Hayır hayır, nefis yemek tariflerinden değil. Tabii ki de ChatGPT'den alıyoruz. Bak ChatGPT bana sponsor olsaydı. Neyse neyse. Bir kişiyim ve lezzetli bir pankek yemek istiyorum. Bana güzel bir tarif yazar mısın? Güzel ve kolay. Roma vlogunu izleyenler bizim aramızdaki ilişkiyi biliyor bence. Hiç konuşmaya gerek yok. Başlıyorum. Pankekle akıtmayı ayırt edemeyen insanlar var öncelikli olarak. Ben bunu söylemek istiyorum. Pankek dediğiniz şey küçük ve yuvarlak. Akıtma dediğiniz şey büyük. Bir içecek yaparız bunun yanına. İçecek yaparız. Şuraya gireceğim ya. Gerçekten buraya girip burada yaşayacağım artık yani. Ya benim burada sütlerim vardı ya. Hala alt dolapta değil. Ha burada. O konu bana artık ağır gelmez Yasemen. Aç. Devam et. Yumurtalarım. Dur biraz modernlik ya. Üf, ne böyle köylü gibi her şeyi şey yapıyorum ya. Millet ne görsel şölenler hazırlıyor. <laughs> Benim yaptığım şey. Geçen gün TikTok'tan beni izleyenler biliyordur. Havuçlu kek yapmayı denedim. Evde toz şeker yok diye pekmez kullandım. Eldeki imkanlarla havuçlu kek yapacağım. Yandı galiba. Of ya! Şimdi toz şeker aldım. Ama bilin bakalım toz şeker annem. Anne toz şekeri nereye koydun? An itibariyle galiba her şeyi tamamladım. Un, süt, yumurta, kabartma tozu, vanilin, şeker, çok azıcık bir sıvı yağ diyor. Sıvı yağ, bir tutam tuz demiş. Gerek yok. Pankek tatlı olur. Akıtma tuzlu. Karışımı hazırlayın. Geçen gün işte kek yaptım. Vıdır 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 vıdır. Hala daha kekim konuşuluyor. Bence kekimin yanma sebebi bu arada unutmam dışında, asla unuttuğum için yandığını düşünmüyorum. Kabıyla alakalı. Hava alabileceği bir kap olmadığından kaynaklı çok derinde kalmış ve yanmış. İçi yanmıştı kekimin. Aha canım kekim. Pankek yapabileceğim tava. Milletin şey pankek tavası var böyle yuvarlak yuvarlak gözü olan. Bende yok. Ben bunu kullanacağım o yüzden bak. Ama en azından tatlı değil mi? Yumurtayı kır, toz şekerle birlikte iyice çırp. Üzerine süt ekle ve karıştır. Bak birbirlerine meçler. Tek elle kırıyorum bak. Çırptım çırptım karıştırdım. Kendimi onunla yarıştırdım. İnşallah telif yemem. Yani Nilkara İbrahim gibi kadar iyi <laughs> söyleyemesem de. Toz şeker. Sabah uyandığımda hiçbir şey yapmak istemiyorum. Sadece yatmak istiyorum çoğu zaman. Ama beslenmeden de
Bir kaşık.
Oo çok... <laughs> Allah'ım sevdiğin kulunmuşum ya. <laughs> Refleksle hepsini dökecektim biliyor musun Atakan? Herkesin sabah kalktığındaki bir alışkanlığı vardır diye düşünüyorum. Bu arada hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve bu videoyu likelayıp video izlemeye öyle devam etmeyi unutmayın. İleride siz ne bekliyor bilemezsiniz. Gerçi hiçbirimiz bilemeyiz de neyse. Şimdi sütümü koyuyorum. Gerçekten sütle iş yapacaksanız siyah simit giymeyin. Benim konudan konuya atlayış şaka mı? Bu arada benim sabah kalktığımdaki alışkanlığım ne biliyor musun? Yere yatmak. Evet.
Peki tekrar kalktığında?
Yüzümü yıkayıp dişlerimi fırçalamak, bakımımı yapmak, sabah rutini keyif.
Tam kaydı kesin <laughs>
<laughs> Sabah uyanıyorum mesela. İlk başta göz altıma biraz nemlendirici krem yapayım. Good morning falan. Şaka tabii ki de kanka. Ben kalkıyorum ya mesela. Önce terliğimin diğer eşini arıyorum yerde. Buluyorum, şöyle odadan çıkıyorum ben zombi gibi. Ondan sonra aşağı iniyorum. Büyük ihtimalle Seher sabah altıda kalkıp işe gitmiş olduğu için evde yalnız kaldığım için şöyle oluyorum. Bir süre bakınıp herhangi bir app'te böyle şey arıyorum. Ulan bugün ne yesem, bugün ne yesem falan diye. Bazı günlerde böyle enerjik kalkıyorum ve kahvaltı hazırlıyorum. Evde bıcır bıcır gezip pankek yapan manita. Hayalimi kurdum. Ne oldu? <laughs> Un, kabartma tozu, vanilin, bir tutam tuz. Bir tutam tuz diyordu ama ben karbonat koydum. Ne alaka sormayın. İçimden öyle geldi. Bunun içine atıyoruz. Sese bak. Gel bak ne diyor. dört beş yemek kaşığı un diyor. Çırptım çırptım karıştırdım. Çok iyi sesti be. Şunu yaparken kendimi yeni gelin gibi hissediyorum. Tek eksik şıngırdayan bilekliklerim.
Sanki gitmiyor.
Yok yok gidiyor gidiyor. <laughs> Diğer öğünlerinde ne yapsak diye düşünüyorum mesela bugün. Arkadaşlar bu arada böyle diyet videosu değil. Aa, sabah uyandım. Şu kadarcık peynir, bir tane zeytin, yarım salam yedim diye güne başlayamıyorum. Gerçi onlar salam yemiyorlar ama. O zaman bile sağlıklı konuşamadım, gördün mü? Neyse. Öyle bir video değil. Akşama mercimek çorbası falan var <laughs> yani ben size söyleyeyim. İnşallah yapabilirsem tabii mercimek çorbasını. iki, üç. Şimdi mesela bir şey söyleyeceğim. Bak bu da bir kaşık. Bu da bir kaşık. Sesim güzel olsaydı var ya hep şarkı söylerdim işte. Allah biliyor da vermiyor. Her yerde söylerdim. Çok sıkıldım seni elemekten artık. Elendim. Şimdi daha iyi gibi lan. Biraz daha değil mi ya? Biraz daha lazım.
Dolu bir kaşık lazım.
Ben çok dolu değil de hani böyle şu gibi. Bu birazcık şey gibi oldu. Kek hamuru gibi oldu aynı. Bir sekiz kaşık falan un attık bunu arkadaşlar. Burada dört beş diyor ama atmadık. Fazlasını attık yani. Neyse. Pişireceğim şimdi bunu. Dur hamurumu size göstereyim. Kıvamını görün. Böyle bir kıvam.
Yağ koydun mu içine?
Madın.
Koymadım. Ya diyet olsun diye salak sey. Al bir kaşık yağ aslında koyuyorum şimdi. Aslında en başta şekerleyken atmamız lazımdı ki homojen olarak dağılsın. Birazcık çırpma gücüyle homojen halde dağıtacağım o yağı içine. Ya inşallah o şekli verebilirim ya. Tam bu iş için. Küçücük. Isınmış mıdır ki ya? Dolu bir kepçe yapıyorum değil mi ya? Geliyor. Zaten yuvarlak oldu. Kendi oldu. Benim yapmama hiç gerek kalmadı ki. Ay bu dokunup bozamayacağım şeklini Atakan. Çok güzel yaptın. <laughs> Bunu spatula ile ters falan çevireceğiz. Yıllar önce aldım, hala kullanmadım. Silikonlu kek kabı küçük. Japon pankeki var ya, bu şey. Bu kadar böyle püf, üstüne böyle damga basıyorlar falan. Ondan çok yemek istiyorum ya. Ama her yiyen diyor ki aşırı derecede çok yumurta kokuyor diyorlar. Hadi artık sen de ya. Alçak. <laughs> Sinirlensin diye uğraşıyorum birazcık. Kızsın yani o manada. Kötü şakalarla dolu bir video. Vallahi burada sıcaktan şimdi öldüm bittim. Bir tane içecek içelim yani. Harbi içelim. Bir şey söyleyeceğim. Oynaması lazım, oynamıyor bak. Ay bunu böyle oynaması lazım. Yanmadı ki. Yandı mı sence? Alamıyorum ki. üç, iki. Çok iyi yapmış. Ben futbolcu muyum peki? <laughs> Hangi futbolcu böyle seviniyor? yüzde doksan ikisi falan herhalde. <laughs> Bir tanesi vardı. Su yapıyordu. Kimdi o? Ronaldo. Bu oldu. Bak. Showing.
Bir çevir çevir.
Ama gene de estetik olan hali var sonuçta.
Zaten öyle olması gerekiyor.
Gerçekten. O zaman bu pişti canım. Yağlamayı böyle yapıyorum. Ne yapayım? Çok yağlı oluyor öbür türlü de. Hoşuma gitmiyor. Millet şey kullanıyor. Tamam. Fıs fıs olur. Ana dur, bende de varmış tamam. <laughs> Ama gene bu çok yağ bırakıyor işte. Bu kadar yağ bırakırsa eğer bu pankekin arkasında olmaz. Chosings. Hepimizin Türkçesi bozuldu. Farkında mıyız ya? Chosings ne mesela? Bak o hareketi yaptım. Çok güzel bir düşünme alanı mesela. Şöyle düşünebilirsiniz hayatınızdaki bazı problemlerinizi vesaire. Yani sevgilinizi, arkadaşınızı, eşinizi, dostunuzu. Ya ben oynasın istiyorum da oynamıyor ya. Bu şey gibi oldu. Sünger Bob gibi oldu lan aynı. O da süngere benziyor ya şu an bak. Ananı. <laughs> Çok yağ koyduk o yüzden öyle oldu.
Sana yanar dedim. Tava ısındı.
Hayır, çok yağ koyduk o yüzden öyle oldu. Yemin ederim. Sadece bunu çekeceksin bundan sonra. <laughs> Nasıl abi ya?
<laughs> Vitamini kabuğunda.
Bu yandı ya yanlışlıkla. Bir şuna bak. Bebek poposu.
Aa, bu tam güzel olmuş. Tam pankeke benziyor.
Evet. Bir de buna bak.
Yeter, bunu al ye, kurban olayım.
Hayır, diğer hepsi öyle falan olmayacak. Ne kadar ön yargılısınız ya. Siz şimdi bekleyin, ablanız showing yapacak. Bu restoran hilesidir. Hani yanık kısmını altına koyup sos dökmek. Nereden bildiğimi sormayın. Şimdi bekle. Bu sefer yapacağım. Aynısını yapacağım. Hazır mısınız? İlkinin aynısı olacak.
Onu çok bekletmemen gerek.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş. Çok heyecanlıyım. Hemen çevireceğim.
Tamam.
Mantıklı. Aa kanka. Kanka niye böyle oluyor? Altını kapatıyorum hocam. Bu ne lan? Bu da yandı. Kabul etmiyorum bunu. George. Michael kendine gel. Kendine gel. Çok mantıklı ya. Çevir bakalım dedin ya ısısına. Abi hiç aklıma gelmemişti böyle.
otuzda çevirmen gerekebilir artık.
Bak on saniye mi on beş saniye sürdü oldu, gördün mü? Sen bir de ocağı çok mu açtın?
Dur dur. He, dokuza çektim. Bunu dörtte yapmıştım. Böyle oldu. Bunu dokuzda yaptım. Böyle oldu. Çok sıcaklamış bu ya. Ocağın altı kapalı pişirmeye çalışıyorum şu an. Hadi bakalım. Hemen pişiyormuş gibi geliyor ya. Çok <laughs> endişeliyim. Sus sus. Lütfen yanma, lütfen yanma, lütfen yanma, lütfen yanma. Kanka sen bu işi biliyor musun? Tamam. Sakın ocağınızı dokuzdayken pankek yapmayın. birdeyken falan, ikideyken falan yapın. Mantıklı olan buymuş. İki tane hiç ettik ya. Oğlum şunun güzelliğine bir baksanıza. O sırada o değil mi? O pankek böyle bakıyor yukarı doğru. Sevilen kız, <laughs> sevilmeyen kız. Bu olmuş mudur sence? Al sana pankek abi. Show must go on yani şu saatten sonra. Tamam, ben pankek yapmayı da an itibariyle öğrendim. Abi YouTube çekmeyi bu yüzden seviyorum ya. En azından bir şey katıyor bana, anladın mı? Ya ben bir de ne yapmayı beceremiyorum biliyor musun? Onu da söyleyeyim. Çikolata eritmeyi beceremiyorum ya. Ben Mari usulü çikolata eritemiyorum. Hep yakıyorum çikolatayı. Hep. Fix. O yüzden Dubai chocolate yapamadım zaten. Bu gitgide bu hale dönüşmeye başladı. Öf, bir şey güzel yaptıktan sonra ben ya.
Niye bire indirdin?
Bu sefer de yanar diye korktum. <laughs> Benim hiç ayarım yok ya gerçekten. Bunu şimdi süsleyeceğiz. Oğlum bu çok komik oldu ya. Bu arada böyle de kötü bir görsel değil yani. Şu an bu da süslenir bence. Çok iyi. Gerçekten çok özlemişim bu tadı bu arada. Neyse dur. İçeceğimiz hazır. Düşünsenize mesela hem pratiksiniz, hem çok lezzetlisiniz, hem de çok seviliyorsunuz. Yani bu üç özelliğin bulunduğu tek şey galiba DİMES Cool Lime Mix. Ben pankekimi süsleyeyim. Hemen şimdi muzumu birazcık doğruyorum. Nereye gidiyorsun? <laughs> Sana abone olmaya. Şöyle. Ya gerçekten hiçbiri koyduğum yerde durmadı. Adam. Cemre Şef. Buyurun efendim. Bence güzel oldu bu arada. Yani şovladım birazcık. Sağ, sol elim. Birini mi döveceğim acaba? Videomu çalanı falan. <laughs> MasterChef çekimi yapıyoruz. Çok eğlenceli. Ne yapacağım? Benim beynim durdu Atakan an itibariyle. Gerçekten <laughs> MasterChef'te gibiyim şu an. Heyecanlandım yani. Önce story. Doğru. Story'mi çekmem gerekiyor. Bu arada bayağı da cool çektim. Evet. Şunun bir tadına bakayım hemen.
Çok iyi bu arada. Hiç şekerli olmamış. Yemin edebilirim bu konuda. Gel ablan tadına baktırsın sana. Gel bakalım. Hmm. <laughs> Cemre Hanım. Vallahi şekerini falan çok iyi ayarlamışım. Kız seni alan yaşadı. Al bakalım. Birazcık tuz. Ay şekersiz ama bence çok okey. Ben şekerli şeyleri çok sevmem.
Bence olmuş.
Vallahi olmuş ya. Yani öyle güne böyle başladık. Öğlende görüşürüz artık. Ne yapayım?
Arkadaşlar ben Cemre. Kendime cool lime yapıyorum. En sevdiğim. Başka bir şey içemem zaten. Güzelce karıştırıyorsunuz iyice. Bayağı cool içtim değil mi? Ama çok güzelmiş gerçekten.
Anne!
<laughs> Ya durun az ya.
Komedi şelalesi.
Tadacağız herhalde.
Anne makarnası diye bir gerçek var bu arada kesin. Yapsan da bu tadı alamayacağın o an var ya hani.
Hı hı. Yapalım.
Dur ben benim içeceğimi hazırlayayım.
Gerçekten Ajda'yı hak ediyor yalnız. Ben sana söyleyeyim. Gerçekten hak ediyor aşkım.
La havle, la havle.
Başka da bir şey demiyorum.
Hadi bakalım annem gitsin artık.
Yemelisin.
<laughs>
Artık gitsin bence de çok sevinirim.
Akşam yemeğinde ne yapacaksın bugün?
Patates köftesi, pilav, salata.
Salata yapma. Patates köfte pilav yap yeterli. Eğer annem olmasaydı öğlen yemeğinde ne mi yerdim? Düşündüm, düşündüm, düşündüm. Yani büyük ihtimalle hiçbir şey yemezdim. Ama sırf hadi video olsun, havalı gözükeyim diye kabak spagetti yapıp yerdim dedim. Ve şu anda kapak kapak video uğruna cool olacağım diye şimdi kabak spagetti yapacağım. Zaten denemek çok istediğim bir yemekti. Ben bu ara hep mutfaktayım, farkında mısınız arkadaşlar? Soğan dolmaları, ne bileyim kekler, börekler, çörekler. Allah Allah ya, anlamadım. Bir şey mi ima etmeye <laughs> çalışıyorum acaba ben? <laughs> Bu sosu için ya şey kabakları şimdi yapacağım da önce sosu için hazır domates sosu kullanmak yerine e, kesmeyi tercih ediyorum. Anlatabiliyor muyum? Hani öyle hazır kapaktan döküyorsun falan. O kabak sana ağır gelir, açmaya sana. Kabak çiçeği dolması da yapmak bir istiyorum bu arada. Lafı açılmışken. Arkadaşlar kabaklarım. Normalde galiba bunları böyle spiral mi deniyor öyle kesme? Ne deniyor? Hemen bu konuyla ilgili bir anı anlatmak istiyorum. Roma'da gittiğim ilk gün, tamam mı? Oturdum kafeye. İşte kamerayı karşıma kurdum. Bir tane makarna söyledim falan. Şimdi çok biliyormuş edasıyla şey diyeceğim hani ya işte İtalyanlar da makarnayı çok hani az pişirerek yapıyorlar ya. Onun da bir ismi var hani biliyorsunuz, al dente diye. Kanka ben öyle bir şey <laughs> söyledim ki. Utandım, ChatGPT'ye yazdım. Dedim ki nedir doğrusu? Al dente'ymiş. Yani izlediğinizde göreceksiniz onu. İzlemişsinizdir. Gerçi Roma Vlogu da geçen hafta yayındaydı. Hala izlemediyseniz diye diyorum. Çok uzattım bu konuyu. Kabak. Onu öyle yapamayacağım için soyarak yapacağım. Oha, ne kadar güzel kesildi. Kabak kesmek ne kadar eğlenceliymiş.
Kabak bir. Ses duyuyor musun? Abone olun diyor. <laughs> Bu arada ha şu konuya değinecektim. Şimdi aklıma geldi, dur. Demiştim ya hani YouTube videosu, ne tarz YouTube videoları gelsin vesaire, hani yorumlara yazın demiştim. Arkadaşlar ben bir gece bir yerde falan kalamam. Ben arkadaşımın evinde kalamıyorum. Ben hiçbir yerde kalamam. Beni öyle şeylere bulaştırmayın. Ben evimde kalırım, evimde kalırım. Başka da hiçbir yerde kalamam. Gece şurada kal. Onlar eskidendi. Yaptık biz onları. Biz o yollardan geçtik. Bitti onlar. Geride kaldı artık. Ya bu böyle sabaha kadar bitmez gibi bu arada. İki tane çok olurmuş gibi yani. Bir tane yeter. Şuna baksana böyle mesela bak bunun gibi bir sürü hayalet. Başka ne diyorlar mesela biliyor musunuz? Kışkırtma diyen var. iki bin beşte çekiyorduk biz onları. <laughs> Yani onun dışında ne bileyim hiç yaratıcı içerik göremedim <laughs> yorumlarda. Eleştiri olarak anlamayın bunu ama biraz farklı şeyler denemek istiyorum. Mesela mutfaktan bu ara keyif alıyorum. Benim yaşım yirmi beş arkadaşlar. Ben gidip nasıl Luna Park'ta falan kalayım şimdi? Yaşlandım ben artık. Ama mesela şeyi çok isterdim. Buradan Sephora ekibine sesleniyorum. Bir gece Sephora'da kalmak çok isterdim. Hayal etmesi bile o kadar hoşuma gitti ki şu an. Yaptım mı? <laughs> Bence yeter bu bana bu arada. Şuna bak. Tabii canım. Şimdi bunu birazcık suda bekletiyorum. <laughs> Yarısını döktüm. İnanın ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Şunu nemini alacağım da böyle almaya karar verdim. Nemini aldım. Oh. Şimdi kabaklarımı zeytinyağımı gezdirdim. İçine atıyorum. Şimdi bu suyunu salacakmış. Ben de bunu soteleyecekmişim kendi suyunda. Ne çok yumuşak olacakmış ne çok çıtır olacakmış. Şöyle birazcık karabiber. Kişiye göre değişir. Ben azıcık nane atıyorum. Hayatımda ilk kez yaptım parantez içinde.
Son yarım saat.
Nerede tava nerede? <laughs> Bir şey yok şef. <laughs> Aynı zamanda mutfağı toplamaya çalışıyorum.
Tadım kaşığı, tadım kaşığı.
<laughs> Bir şey yok şef. Bu ne kadar az kaldı lan gerçekten. Aa, bir şey söyleyeceğim. Ne kadar az kaldı. Demek ki iki kabakla yapmak lazımmış. Oğlum düşüşüm aşırı komikti ya.
Bize gibi bir şey oldu ya. <laughs> Küçük ya.
Vallahi meze yaptım yanlışlıkla. Tadına bakmak istiyorum. Gerçekten yemeğime güveniyorum şef. <laughs> Somer şef. Hepsini yemişim değil mi? Hazırsak sağlıklı spagettimi yiyorum.
Hmm. Bayağı iyi. Ama ben zaten hep sebzeli şeyleri çok sevmişimdir. Yani brokoliyi çok severim, karnabaharı çok severim, pırasa yemeğini çok severim, bamyayı çok severim. Bu tam benlik bir yemekti. Beğendim. Anneciğim tadına bak gel. O sırada annem akşam yemeği için şovunu yapmış. Hem böyle kıtır hem yumuşak hem aşırı lezzetli bence.
Çok güzel olmuş.
Değil mi?
Gerçekten güzel. Akşam ondan biraz daha mı?
Evet, bu arada yapılabilir. Acıktım bu arada gerçekten he. Valla. Ben de yedim yedim acıktım bugün. Yedim yaptım yedim acıktım. Acıktım yedim yaptım. Bu arada bir detay vermek istiyorum arkadaşlar. Benim akşam yemeğinde ne yiyeceğim çok belli. O yüzden hiç o konuya girmiyorum. Ve bu konuyu annemin yemeğini yiyerek, bunu değerlendirerek kapatıyorum.
Benim geleceğimle oynuyorsun sen. Ne kadar güzel yapmışım.
Oh, şimdi ben tadına bakıyorum ve yorumluyorum senin için canım.
Pilavı biz Atakan'la birlikte yaptık bu arada. Ben e, kırk sene sonra Atakan'dan bir şey öğrendim.
Köfte o kadar iyi ki kanka bak. Sana yani yer açacağım. <laughs> Sana yer açacağım. Yemek yapacağım.
Çalışacağım.
Vallahi bu ne ya? Hı.
Ama pilavın tadına bak. Şehriyeyi ıslattık, öyle kavurduk. İlk defa. Ben hiç duymamıştım böyle kavurmayı.
Ne alakaymış ya? Böyle yeni yeni icatlar.
Evet.
Fazla diri bu arada. Ben açık sözlü bir insanım. Pilav konusunda da profesyonel olduğumdan kaynaklı. Pilav çok diri kalmış.
Kibarlığımı asla bozmayacağım. Asla bozmayacağım, değil mi?
Ee, çok diri kalmış. Ee, bu kadar diri kalmaması gerekiyor. Şehriyeler eşit miktarda da yanmamış. Neyse.
Özellikle yaptık biz onu.
Olur böyle şeyler.
Onun modeli öyle.
Olur böyle şeyler. <laughs>
Abi ben bugün ne yesem, niye benim çenemden aşağı döküyor?
Senin çenen çok düştü bu aralar.
Şurada bir şeyler var.
<laughs> Neyse bu arada arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bence eğlenceli bir videoydu. Umarım keyif almışsınızdır.
Annem kulağım içelim aşkım.
Komik bir annesin gerçekten. Sana sahip olduğum için şanslıyım.
Bir şey söyleyeceğim, çok iyi pilav yapmışız. Boş ver, çiğ mi değil, çok iyi.
Ha.
İzlediyseniz Cemre'nin kanalına abone olun. Bundan sonra ortağız.
<laughs>
Full beraber. Yapacak bir şey yok artık bu saatten sonra.
Annemle ben serisi. Eğer devam gelsin istiyorsanız yorum yapın arkadaşlar.
Ondan sonra yorum da yapın. Söyleyin Cemre deyin, hep annemle çek. Yemek yapın deyin bol bol. Yapmayı öğren.
Herhalde kız. Bu da beni vermeye yarıyor.
Vereceğiz.